Mert Hüseyin ne oldu?
Kapı karşı.
Kargo mu geldi?
Evet.
Hadi bakalım.
Tamam.
Mert Hüseyin kargosu geldi diye çok seviniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mert Hüseyin'e kargoyu açıyoruz şimdi. Mert Hüseyin aç.
Ben Asya'yı geliyorum.
Hemen açıp geliyoruz arkadaşlar.
Asya.
Aç Mert Hüseyin.
Tamam. Arabaya bak araba.
Bir sürü parça var Mert Hüseyin, bunlar ne?
Oğlum.
Arkadaşlar bunlar nasıl yapacağız bilmiyorum artık. Mert Hüseyin beraber yapalım bunları.
Böyle yapmaz. Böyle yapmaz böyle.
Tamam hadi yapalım o zaman.
Ay yapalım. Hayır.
Arkadaşlar böyle birleştiriyoruz hepsini tek tek. Şuralardan geçirmeli yerleri var. Mert Hüseyin bana hiç yardımcı olmuyor ama.
Ben oluyor.
Evet arkadaşlar böyle birazını yaptım. Acaba ortaya ne çıkacak Mert Hüseyin? Merak ediyor musun?
Evet. Biraz
Yapmaya devam ediyoruz. Mert Hüseyin sana böyle denemek için ben biraz yaptım. Arabayı koy bakayım. Nasıl gidiyor bakalım. Evet arkadaşlar biz araba yolumuzu bitirdik. Şöyle göstereyim.
Çalışayım.
Çalıştır Mert Hüseyin.
Oo, güzel. Çok iyi.
Topu nasıl götürüyor Mert Hüseyin?
Evet, güzel.
Mert Hüseyin bir kere daha koy.
Oo, güzel oldu. Kafayla gitti. Çok
Beğendin mi oyuncağını?
Evet güzel.
Şöyle uzaktan çekeyim bir de. Bekle Mert Hüseyin, kapatma.
Ama kapı. Oo güzel olmuş. Kapı, kapıyı kapatayım öyle git.
Tamam. Hadi bir daha koy.
Tünelden kesin.
Ne?
Tünelden.
Tünelden geçsin. Zaten geçiyor. Sen koy.
Ay güzel.
Bak koymayı da öğrendin. Köprüden de geçiyor.
Güzel yaptım. Gidiyor baba. Tünelden geçti. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Ama dursun ama. Tanısıyım.
Mert Hüseyin, buraya kimler gelmiş?
Arkadaşlar.
Senin araba yolunu merak edip gelmişler.
Evet.
Hadi onları göster.
Dur kapıyı
Hadi göster bak, merak edip gelmişler.
Ay.
Topu da götürüyor.
Aha, top istiyorum.
Evet arkadaşlar, araba yolumuz bu şekilde. Biraz uğraştırdı ama çok güzel bir sonuç aldık. Değil mi Mert Hüseyin?
Evet.
O zaman ben videomuzu kapatıyorum. Kapatayım mı?
Oh, artık.
Sen oynamaya devam et, ben kapatıyorum Mert Hüseyin.
Kapat. Bye bye.
Abone olun arkadaşlar.
Abone olun arkadaşlar.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kapattım.
Kapattık.
Evet.